Nasıl da gitti insafsız böyle.
Bu nasıl başlıyordu lan? Çato neredeydi onun?
Hoppa çatı.
Herkese selamlar arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Şimdi çaktırmayın, kısık sesle anlatmam gerekiyor. Bizim ekibe çok uzun zamandır beklediğiniz kışkırtmayı çekeceğim şimdi. Bak göster onları. Şu anda ekip malzemeleri hazırlıyor. Sanıyorlar ki ipten son kurtulan kazanır çekeceğiz. Ama benim bugün farklı planlarım var. Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğiniz kışkırtma videosu geldi. <laughs>
Yo.
Ya <laughs> bu gerizekalılar sanıyorlar ki ipten kurtulma videosu sanıyorlar.
Yo. Bir lira.
Ama bu kışkırtma <laughs> videosu.
Bir lira ipten çıkardım. Aaaa!
Daha yeni başlıyoruz. Şimdi yumurta zamanı. <laughs> Hoş geldiniz.
Gibi.
Yapma.
Dur.
Abi yapma.
Yapma. Oğlum harbiden ciddi kışkırtma bu olay.
Arkadaşlar,
Hayır.
Abi ne olur bak abi.
Hayır.
bu zamana kadar
Biz böyle anlaşmamıştık.
Her şeyi hazırladım.
bu zamana kadar her videomun sonunu kışkırtmaya çevirip benim üstüme yumurta atan bu lavuklar.
Hayır ben yapmadım. Abi kam- ben hep kameradaydım.
Ama bak. Hep Caner'in başının altından çıktı bunlar.
Ben yaptım.
Evet evet.
Hep <laughs> İtiraf etti.
Abi bu zamana kadar
Aynen aynen.
İtiraf etti.
Aynen.
hep Caner yaptı.
Şunları hatırlıyor musunuz? Benim kafamdan aşağı akanları. Buram çok acıdı.
Şurası mı?
Hayır, oraya atma. Ah! Bunların güldüğü anları.
Hayır, hayır, hayır. Öyle atma. Uzaktan atma.
Aa, ıskaladım ya.
Abi uzaktan atma.
Çok acıyor.
Abi ne olur bir şey.
Çok acıyor, yapma.
Abi bir şey. Abi, abi.
Kanka ben senin on beş yıllık arkadaşınım.
Memişim. Arkadaşlar şimdi ben bu danayı bağlayamazdım, anladınız mı?
Abi.
Böyle bir yalanım olması lazımdı.
Yalan.
Memo! Üçten geri say.
E Aa!
Evet. <laughs> Allah'ım çok güzel bir ismiş ya.
Oğlum çok pis acıyor.
Vallahi.
Beynim zonkluyor.
Vallahi acıyor yeter.
Harbi çok özlemişim ya. Hep onlar bana yaptı. Size diyordunuz artık. Ha, yakından mı atayım çatom?
Ha yakın.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Hep bana dediler ki Ego sana hep yaptılar.
Biz sana böyle sert vurmadık ama.
Sen niye yapmıyorsun?
Abi ne olur çok acıyor.
Artık senin
Yemin ederim çok acıyor. Allah çarpsın çok acıyor. Abi ne olur çok acıyor.
artık
Ya biz böyle vurmadık
Abi
senin sıran geldi.
ya.
yemin ederim çok acıyor.
Ay özür dilerim.
Allah çarpsın çok acıyor.
Müslümanız biz.
Ne olur yakından yapma. Ne olur sert vurma.
Müslümanız biz ya.
Kokunu yiyeyim abi.
Müslüman Müslümana bunu yapma.
Abi.
Oo!
Vallahi artık bazı şeylerin zamanı geldi.
Aa!
Devam edelim. <laughs> Görmüşsünüzdür zaten. Bir milyon mutluluğumu yaşarken bile benim suratıma pasta fırlatmışlardı.
Hatırlıyorsunuz
Evet,
Mehmet abi yaptı
değil mi?
Çağatay vurmuştu.
onu. Onu Mehmet abi yaptı.
Çağatay.
Vallahi Mehmet abi.
Allah.
Mehmet miydi o?
Çağatay demiş mi?
Mehmet miydi o? <laughs> Mehmet miydi o?
Mehmet abi de. Mehmet abi de.
Mehmet, Mehmet miydi o? Bana da geldi.
Bana da geldi.
Arkadaşlar.
Çağatay demiş mi? Pasta vuralım suratına demişti.
Arkadaşlar bu mevsimde arı çok olur burada.
Aa, bal yapma.
Hayır. Vallahi bak.
Abi ne olur.
<laughs> ben de, ben de bal getirdim.
Yayınlarda odamıza giriyor. Yapma.
Hayır. Ne olur bal yapma.
Bırakın.
<laughs>
Abi ne olursun. Yapma.
Çağatay.
Aç ağzını.
Hayır.
Ben iflas yok.
Ağzını açarsan sana az dökerim.
Çağatay nefes alamıyorum. Ağzını nefes alamıyorum ama.
<laughs> Arılar şuraya doğru.
Abi yapma.
Arılar daha çok bu bölgeyi tercih etsinler.
Abi.
Nefes alamıyorum.
Hayır.
<laughs> Arılar başka...
Aa bana gitti. Hayır yapma. on beş yılımız beraber geçti bak. Bunlar it köpek.
Aç ağzını Memo, yeter.
Yok gerek yok. Aa, e, olur.
Ağzına dökmezsem daha vücuduna dökeceğim. Hangisi? Öyle mi?
Olur.
Şöyle iç çataldan aç.
Tamam o zaman ağzımı açayım.
Aç ağzını.
Aa şu ağzıma. Hmm.
Aa, şöyle şuralara arılar gelsin hep böyle.
E, ağzım.
Abi gelmesin ne olur gelmesin.
Arkadaşlar az sonra arı
Abi.
Ya burada
kovanını açacağım buraya.
Bileyim.
burada mutasyon geçirmiş arılar var. No. E götümü elliyor.
Yapma. Yapma.
Ayça Hanım buraya da alalım.
Yapma. Yapma.
Buraya da alalım.
Yapma.
Ya.
Yapma bak.
Oo.
Hayır.
Beş tane aile doğar. Bu nedir ya?
Sokar diyorum, sokar.
Ama aç, aç ağzını bakayım. Tadına bak.
Beni niye çimdiriyorsun? Beni niye çimdikliyorsun?
Oo. Şuralara da. Şöyle şuradan içeriye de gelsin.
Abi bir anda üç.
Hadi.
Ne yaptı o? O ne yaptı bana?
Oğlum biz bunu sökmeyi niye?
Kaldı.
Ya.
Ne yaptı abi sana?
Yok mu on taneyi vurma kafasına?
Acıdı.
Abi ne yaptı sana?
Arkadaşlar.
Abicim ne yaptı sana?
Bazı yağ çeşitleri zararlıdır.
Evet.
Bazıları yararlı.
Evet.
Caner'im aç ağzını.
Hayır.
Aç ağzını. <laughs> Caner'im buyurun.
Çağatay.
Aa, abi ayakkabın kirlenmiş.
El el.
Jöle gibi Caner.
Abi ayakkabın kirlenmiş.
Sen bak bunu sök. Sen şunu sök.
Aa, ayakkabılarım kirlendi. Hayır ya. Bundan ama bir şey olmaz. Değer buna ya.
Abi bana bak.
Ay üstün kirlendi.
Bu videoya değer ya.
Aa, saçıma neden yapıyorsun ki?
Bu videoya değer ya.
Üstün kirleniyor. Yapma Burak. Üstün kirleniyor.
<laughs> Aç ağzını.
Ayakkabılarım battı.
Aç ağzını.
Hayır.
<laughs> Bana yaptığınız şeyleri hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Yapma. Bana yapmıştın ama. Ya Allah seni
Hatırlıyor musunuz?
Abi yani.
kahretmesin. Sen nasıl?
Mehmet sana yağ sürmüş müydüm?
Ben sürmüştüm kanka.
Ben hatırlamıyorum.
<laughs> Ağzıma girdi.
Ben hatırlamıyorum pek Mehmetciğim.
Çıkmak istiyorum.
Afiyet olsun.
Abi ne olur.
Çok pis kokuyor.
Al kardeşim.
Abi yeter bak her tarafı çok kötü oldu.
Aynen aynen yeter.
Çok pis kokuyor.
Abi.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şaka şaka daha biter mi? Daha biter mi? Ben bugüne neler hazırladım ya.
O ne?
Oğlum bir şey değil.
Ha.
Ben hani her videonun sonunda kurabiye oluyorum ya, poğaça oluyorum ya.
Maddelerimizden bir tanesini biliyorsunuz.
Abi şimdi
Acıkmışsınızdır.
Yine kek oldum ya. Yine her videoda bir kere kek
<laughs> Bak şimdi.
yumurtaya bulayalım.
oluyorum ya.
Oh.
Oo maşallah.
Oğlum bu saçımı yıkayacaksın. Bu sefer de bununla olsun. Caner'im iyi misin?
Yapma.
<laughs> Bak ikna oldum.
Peki fırına ne zaman vereceğim bize?
<laughs> İkna oldum. Ha?
Fırına ne zaman vereceğim?
Sizi şuraya bir ateş yakayım harbi ha.
Ne ateşi? Hayır.
Altınıza bir tık ateş yakabilirim bence. Kardeşim.
Kaç yemek kaşığı?
<laughs> Oranlı hep oranlı.
Valla. Tamam. Yapma. Ya ağzını.
Oh. Oh. Manuş Baba'yı özlediniz mi? Beni Manuş Baba yapmışsınız, hatırlıyor musunuz mu?
Manuş Pati'ye
Ama yakışmıştı.
Sus.
intikam.
Eteği belinde gül de takmış.
Alacak.
Sus. Ne? İntikam mı dedin sen?
Sen bu çatıdan düşeceksin.
Öyle mi dedin sen?
O dedi abi, ben demedim.
Sen de intikamla siz yumurtayı hak ettiniz ama.
Hayır, hayır.
Abi ne olur. Abi.
Hayır, fazla olur.
Siz yumurtayı hak ettiniz ama.
Yumurta kaçarsa erkek.
Abi kek oluyoruz.
Yapma.
Kek. Abi uzakta atma bari ne olur, çok acı.
Sen? <laughs>
Yemin ederim çok acı.
Yeter be!
Ne? Bana bağırdın mı sen?
Çok
<laughs>
Bağırdım bağırdım.
acıyor vallahi, çok acıyor. Yemin ederim çok acıyor.
Sen bana bağırdın mı? Ben doğru mu duydum? Tamam. Biraz dinlenin. Aa, ben size acı sos vermedim hiç.
Gözüme girdi un.
Nasıl?
Canınız çekmiştir ama. Bunlar hep acı. Poğaça dediğin biraz bir tık acılı olacak ama yani.
Nasıl puç?
<laughs> Poğaça oldu. Kıvama geldiniz bu arada ama.
Mehmet yak.
Ateş yok değil mi?
Benim.
Arkadaşlar çok istiyordunuz değil mi bu videonun gelmesini?
Benim abi benim.
Harbiden çok. Ben de çok istiyordum. O yüzden bu videoya çok sağlam bir like istiyorum.
Yanıyoruz.
Bir de abone yapıştırırsanız çok mutlu olurum.
Abi bunlar bunlar çıktı, benim çok kötü, yemin ederim benim.
Yapma abi.
Ama bir, bir abone olmayı ikna edin. En az en iyi ikna edene acı vermeyeceğim.
Bokunuzu yiyeyim, abone olun.
<laughs>
Çok kötüyüm.
Arkadaşlar benden çıkın buraya abone olun. Ne olur. Gözüme girdi, çok yanıyor.
Çato Bey sizden alayım.
İstemiyormuş, burada ağzına dök.
Çato.
Abi söyleyeceğim de gerçekten benim çok kötü acıyor.
<laughs> Neren acı?
Abi ikisi de bak ağaçtan çıktı bana bana şey yapıyorlar.
Yap, yapmayın, çocuk kötü olacak.
Duramıyoruz ki, kayıyoruz altımız yumurta.
<laughs> Çocuğa bir şey olacak şimdi arkadaşlar, yapmayın ama canı acıyor çocuğumun. Bakın sıfır acı sos ama. Her şey bizde sıfır yani.
Abi.
Abi benim reflüm var, ne olur.
Abi yapma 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 acır.
Aç ağzını.
Ah.
Aa.
Aa.
Oh.
Aa, yanıyor.
<laughs> Oh.
Abi, abi
Yapma, yanıyor.
Afiyet olsun.
ne olur yapma.
Aa, yanıyorum arada.
Abi ne olur yapma. Abi ne olur yapma.
Çatom aç ağzını kardeşim. Oh.
Yanıyorum.
Ellerimle besliyorum, ellerimle. Aferin oğluma benim. Memo'cum aç. Memo'ya biraz fazla.
Benim üflerim var, res, reflüm var, bir şeyim var benim.
Olur olur Memo'cum buyurun. Buyurun Memo.
Yanıyor.
Tükürdün mü sen? Sen tükürdün mü? Bunu yut bakayım. Yut, yut ama yut.
Gözüme girdi.
<laughs> Gözüne dökerim bunu Memo.
Burnuma girdi valla.
Yuttu. <laughs> Memo'cum. Şöyle biraz ensen yansın senin.
Ya.
Senin de bir tık ensen yansın.
Abi çok kötü.
Çok mu kötü oldunuz? Ya özür dilerim arkadaşlar.
Abi çok
Ayça kayıtta mı değiliz biz? Bir daha mı yapacağız bunu?
Na, hayır.
<laughs> Şimdi videonun benim için en eğlenceli iki kısmı var. Onlardan birine geldik arkadaşlar.
Hangisi?
Allah seni kahretsin.
Hangisi?
Bir şey yok ya.
Dudağım yanıyor.
<laughs>
Türkan şuraya benzedim, şuna bak. Aa!
Özenle hazırlanmış. Çok temiz, tertemiz kokuyor.
Abi. Aa! Hayır.
Kameraya geldi. Oo ne güzel patlıyor. Kokusu nasıl?
Bok gibi.
Kulağıma girdi.
<laughs> Sen nimete bok gibi mi dedin? Ne?
Ben demedim ki.
No.
Kötü kokuyor sadece.
Sen niye konuşuyorsun?
Ben demedim. Kur'an çarpsın ben demedim.
Sen niye?
Lan ben demedim.
Top kaçtı.
Yok.
Bir topumuz kaçtı oraya. Ben şimdi tükürmeyin demiyor muyum?
sırtım.
Ne olur yeter. Üf, çok soğuk.
Bırak artık.
Yapma, yapma.
Çok soğuk abi.
Biz sana hiç böyle bir şey yapmadık.
Doğru doğru.
Üç kişi giriştik sana.
Aa.
Doğru doğru. Ben size bir kişi yetiyorum işte. Oh.
Ya Çağatay kurtuldu.
Yanıyorum.
Rahatlatıcı video değil mi ya? Vallahi huzur buldum ya.
Çağatay kurtuldu.
Hayır.
Abi ne olur yeter.
Hayır.
Abi vallahi acıyor.
Kokusu kötü mü?
Yemin ederim.
Çok kötü.
Abi,
O eşşoğlu eşek niye orada saklanıyor?
abi çok kötü kokuyor.
Bu burada niye saklanıyor?
Sakatlandık.
Çok kötü kokuyor.
Sakatlandık.
Ah, patladı.
Çok kötü.
<laughs>
Aaaa! Aaaa! Ulan bunun intikamını çok pis alacağız senden.
Güzel. Güzel. Öyle mi? Öyle mi?
Oğlum.
Siz intikam mı alacaksınız? Bekleyin. Ellerimi bir yıkayayım, geliyorum.
Yok.
Şimdi o mükemmel zaman geldi. Benden günlerdir yalvarıyorlar. Ne olur saçımızı hiçbir şekilde hiçbir videoda kesmeyelim diye.
Yapma, yapma.
C Z N Burak gibi keseceğim saçlarını. Caner'im.
Abi.
Ne taraf?
Makine pisleri.
Ne taraf? Bir şey olmaz.
Makine pisleri. Yapma.
Dön arkana. Önden girelim. Arkanı dön.
Hayır.
Arkanı dön.
Etme.
Arkanı dön.
Bokunayım.
Önden giriyorum.
Hayır.
Arkanı dön.
Etme. Etme. O çok.
Bakalım.
O hayır.
Bir gel ama.
Yapma. Yapma.
Şurayı düzeltelim. Burası kötü olmuş.
Yapma çok o. O çok hayır hissettim.
Bir gel buraya.
Hissettim çok.
Bak girmiyorum bilerek.
Abi ne olur yapma.
Hayır. Hayır çok o çok fazla. Çok fazla o çok fazla.
Abi makine bozulacak bak, yumurta
Oy.
O çok fazla.
yumurta makine bozulacak.
O çok fazla.
Aynen aynen. Hızlı hızlı hepinize yapayım da.
Hayır.
Ha.
Çatom'un saçları çok kıymetlidir ya.
Abi ne olur yapma. Abi rica ediyorum.
Çatom'un saçları çok
Yok.
Abi rica ediyorum yapma.
kıymetlidir ya.
Abi yapma abi.
Buradan çek de. Bu, o tarafa dönelim.
Hayır. Abi ne olur yapma.
O tarafa dönelim.
Abi yapma.
Çatom.
Abi yapma.
Önden giriyorum o zaman.
Hayır abi hiçbir yerden girme.
Dön.
Abi ne olur.
Dön abicim.
Abi bak video video ne olur.
Dön, dön aşkım.
Bak makine zaten çok kötü oldu bak.
Bir şey olmaz. Yenisini alırım ben sana.
Abi ne olur yapma.
Bu çekemiyorsun ama Ayça'cığım biraz özen.
Abi.
Bu kıymetli bir <laughs> Bu kıymetli bir Kafanı keserim.
Abi ne olur yap. Abi ne olur yapma. Abi ne olur yap. Abi. Abi rica ediyorum bak. Abi rica ediyorum. Abi lütfen.
Dur.
Abi lütfen. Abi yapma. Abi yapma. Abi. Yapma yapma. Yapma.
Komple girelim bak.
Hayır.
Bir alamadım ama.
Yapma. Abi yapma saçım.
Çok güzel oldu çatı.
Abi bak bir senedir uzatıyorum. Bokurayım ne olur. Abi bir senedir göbeği göbeğe gidiyor abi.
<laughs> Şuradan az daha alayım.
Abi ne olur abi.
Sakalı alayım.
Ha ya. Sakal al, saçıma dokunma.
Tamam.
Dokundu zaten, sakalı niye getiriyorsun lan?
Dokundum gerçi ama sakal.
Tamam tamam.
<laughs> Memo'cum senin nerelerden alayım kardeşim?
Tamam.
Favoriler.
Favoriler. Evet favoriler uzamış zaten.
Ama dur. Ama inanmıyorum ben sana.
Gel gel favoriden alacağım Memo'cum. Oh. Oh.
Çok gidiyorsun.
Güzel oldu. Oh.
Ya ya bak kaç aydır uzatıyoruz beraber.
Oh. Şuraları da alayım.
Haksızlık ama ya.
Makine bozulacak.
Ya ama ama
Yapma yapma.
Güzel.
haksızlık.
Ya bir
Aa tamam. Oğlum gebertirim bak sizi.
çekme şunu.
Yapmayın.
Oğlum hepinizi.
Bir yeriniz ki. Aa dur Memo.
Hepinizi
Ölecekler Memo.
Kaydım kaydım yer tutmuyor artık.
Yani aa.
Allah sizi kahretmesin ya. O senin sakallarını yüz binde. Girmezsem.
Tamam arkadaşlar, güldük eğlendik.
Ekip. Bunun intikamını çok pis alacağız.
Ayça'cığım artık yoruldu çocuklar. Değil mi? Fark ettin sen de.
Evet.
Kötü kötü oldular. Şu unumunu alayım. Bunları yemeklerde kullanırız zaten hep. Bunu böyle alayım. Bal yenir her zaman.
Aynı yere koyduk bunu.
<laughs> Tabii.
Hala yere.
Şunları alalım. Yumurtalarımız orada zaten. Canlarım, ay kendimi ıslattım ya.
Aa.
Vallahi, vallahi kendimi ıslattım. Siz de pis pis dolaşmayın. Şöyle bir temizleyeyim sizi de. <laughs> Bunun hoşuna gidiyor ha. Bunun hoşuna gidiyor.
Bana da bana da bana da bana da.
Hayır.
Senin hoşuna mı gitti? <laughs> Senin hoşuna mı gitti?
Ama abime yaptı.
Aa, kulağıma girdi.
Ne? Ne? Memo'cum?
Kulağıma girdi. Ensem çatal gitti. Aa, çok zor.
Çok üşüdüm.
Sana bakıyorum.
Çok üşüdüm abi, ne olur abi, çok üşüdüm abi.
Aa.
Soğuk mu?
Ya abi.
Aa.
<laughs> Hep beni mahvediyorlardı biliyorsunuz. İlk, bakın üstüm başım battı, rezil halde oldum ya. Yemin ediyorum anlamadım. Bu nasıl bir şey ya? Aha ya kamera var. Abla kamera var.
Hayır.
Abla kamera var. Aman diyeyim.
O zaman kaç sen de.
Ama vallahi ce cebimde de ses kayıt var. Abla yapma ne olur.
Aa.
Dur. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu ne lan?
Gitmesin lan, niye gidiyor?
Aa, eğer bu videoya çok sağlam bir like gelirse çok mutlu olduğumu anlayacağım. O kadar. Bunun karşısında devamında bir şey yapmayı düşünmüyorum ama canlarımı çok yordum. Vallahi çok yıprattım. Bir iki, şöyle bir iki tane vurayım şöyle. Bir gel buraya Tosun. Gel buraya gel.
Sen bana vuramazsın ki.
Vur, kıyamam ya.
Kıyamazsın.
Sus.
Aa!
Sus. Ya hep çoraplarım ıslandı. Bu nasıl rezalet? Çatom iyi misin?
Özür dileriz. Kusura bakma.
Kaldı kafanı kardeşim, iyi misin? Çatom.
Abi çok kötü.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.